Henüz hayalindeki işe kavuşamayanlar, farklı bir kariyere adım atmak isteyenler, hangi okula gideceğine karar veremeyenler, bu işte para var, birbirinden ilginç kariyer imkanlarını ve kar getiren yatırım fırsatlarını araştırmaya devam ediyor. Avrupa'da kozmetik sektöründe kullanılan ve litresi otuz beş eurodan satılan eşek sütüne olan talebi keşfeden kırklar elinde bir yatırımcı, bugüne kadar hep sırt çevrilen ve sadece yük taşımada kullanılan eşekler için çiftlik kurdu. Yaşlanmayı önleyen ve yüksek protein değeriyle sağlık için oldukça faydalı olan eşek sütü üretimi için yüz seksen eşekten oluşan Türkiye'nin ilk eşek sürüsü geliyor ekranlara. Bu işte Para Var programında bugüne kadar birbirinden ilginç yatırım fırsatlarını görüntüledik sizler için. Ama bu kez hem çok ilginç hem de Türkiye'de ilk kez yapılan bir işle karşınızdayız. Eşek çiftliği. Bundan daha önce Saanen Keçileri Çiftliği, Angus Çiftliği, Köpek Çiftliği, hatta balık çiftliği programları yapmıştık. Ama eşek çiftliğiyle ilk kez karşılaşıyoruz ve bu ilki gerçekleştiren kişi sizsiniz. Ee, öncelikle bu fikir nereden aklınıza geldi efendim?
Yani çiftliği kurarken bu fikir aklımızda yoktu. Çiftliği biz bu çiftliği kurmaya başladığımızda iki bin dokuz yılında inek çiftliği olarak yola çıktık. Bin başlık inek çiftliği olarak ruhsatımızı aldık. Ancak zaman içerisinde fikir gelişti kafamızda. Bir televizyon programında biz İtalya'da bir eşek çiftliği olduğunu gördük. Eşek çiftliğinin e, önce tabii bize garip geldi. Yani aynen herkese garip geldiği gibi. Araştırma yaptıkça bunun ne kadar mantıklı bir iş olduğunu anladık. Eşeklerin ne kadar e, sağlam hayvanlar olduğunu, beslemesinin ne kadar kolay olduğunu, işte hastalıklarının ne kadar daha az olduğunu anladık. Neden bu eşek çiftliği derseniz tabii ki bunun amacı süt üretimi. Yani eşeklerden süt alabilmek amacıyla bu çiftlik İtalya'da kurulmuş. Biz de bu amaçla yola çıktık.
Kaç tane eşek aldınız efendim toplam?
Ee, şu anda yüz seksen tane eşeğimiz var. Üç tane, bunların üç tanesi sıpa, üç tanesi erkek.
yüz seksen. Üçü erkek, üçü sıpa.
Evet, evet.
Gerisini yani bu yüz seksen eşeği nereden topladınız efendim?
Önce biz e, Anadolu'ya gittik. Aksaray, Nevşehir civarından ilk yirmi eşeğimiz maya olarak geldi buraya.
Yani her şey Aksaray eşeğiyle başladı.
Her şey oradan başladı. Ancak daha sonra eşek aldığımız öğrenildikten sonra buraya eşek satma talepleri gelmeye başladı ve o <laughs> sıkıntıdan kurtulduk.
Burası e, Türkiye'nin tek eşek sürüsüne e, sahip olan eşek çiftliği.
Evet.
Ama e, henüz süt üretmeye başlamadınız değil mi?
Hayır, süt üretimimiz yok. Zaten şu anda spa, e, spalarımız büyük, mevcut spalarımız ve annelerini emiyorlar. Onları bırakıyoruz annelerini emsinler diye. Onun dışında yavrulayan eşeğimiz henüz olmadı. Ancak olsa bile, yani süt almaya başlasak bile şu anda mevzuat olmadığı için bu sütle ilgili ve eşek e, üretimiyle ilgili, eşek çiftliğiyle ilgili biz mevzuat çıkmadan bu sütün satışını ve dağıtımını yapmayacağız.
Eşek sütü e, nerelerde kullanılıyor dünyada ve iyi para ediyor mu?
Eşek sütünü çeşitli amaçlarla kullanıyorlar. Birincisi sağlıkla ilgili.
Hı hı.
Eşek sütü gerçekten sağlığa çok destek verici bir süt. Kozmetikle ilgili kullanımları var. Bu kullanım tabii arz fazla değil, talep çok fazla olunca sütün fiyatı da fazla oluyor dolayısıyla. Şu anda internette bakabilirsiniz. Eşek sütünün litre fiyatı otuz beş euro ile elli beş euro arasında değişiyor.
Dünyada.
Evet.
Oldukça iyi para.
<clears throat> İyi para. Ama tabii üretim az. Yani e, bin eşeklik bir sürünüz varsa ancak bunların iki yüz tanesinden süt alabiliyorsunuz. Diğerleri kuru oluyor, erkek oluyor, sıpa oluyor.
Malumunuz e, Anadolu insanımıza hiç yabancı bir hayvan değildir eşek. Köylerde e, her evde olur. E, yük taşımada kullanılır. Hatta turizm bölgelerinde e, turistlerle de ilgili kullanılmaya başladı son yıllarda eşek safari adı altında. Ama siz bir ilke imza atıyorsunuz burada. E, peki bunun zorlukları nedir efendim?
Şimdi bunun zorlukları e, ilkin bir toplama zorluğu var. Ondan sonra e, bakımları ve beslenmesiyle ilgili danışılacak bir e, literatür yok Türkiye'de.
Nedir mesela e, yapılması gerekenler eşek bakımında e, ne yapmak lazım bu hayvanlara?
Tırnaklarına çok dikkat etmek e, gerekiyor eşeklerin. E, ondan sonra e, tımar edilmeleri, tıraş edilmeleri son derece önemli sağlıklarıyla ilgili. E, bir de e, periyodik olarak e, verdiğimiz ilaçlar var. Hayvanların e, Kurt yapmamaları için hem personele hem de e, eşeklere verdiğimiz ilaçlar var periyodik olarak.
Hı hı. Mesela bir eşeğe bakmak, bir ineğe bakmaktan daha mı zor yoksa daha mı kolay?
Hayır, e, eşek bakımı daha kolay.
Daha kolay.
Büyükbaş hayvana nazaran daha kolay, e, daha masrafsız, e, daha kolay.
Daha masrafsız sanıyorum.
Bir de bunlar e, yani bizim bildiğimiz gibi e, çok böyle itici hayvanlar değil aslında, sempatik hayvanlar yani. E, şahsen benim çok hoşuma e, gidiyor e, bunlarla ilgilenmek, e, dertlerine çare bulmak, önlerine e, yemlerini koymak, dışarıya çıkarıp onları e, güneşin altında e, böyle e, hareketlerine bakmak, dikkat etmek, oynaşmalarını seyretmek, bağırıp çağırmaları vesaire çok e, bana enteresan geliyor şahsen. Köylerde e, bir veya iki eşek e, olabilir e, ailelerin. Ancak bu kadar eşeği hiçbir zaman için bir arada Türk insanı görmedi yani.
Çünkü sebebi de şu olabilir, eşekten para kazanmayı kimse hedeflemedi Türkiye'de şu güne kadar, değil mi?
Evet, e, yalnız bizim de ilk hedefimiz e, para kazanmak değil, Türk insanına yardımcı olmak. Eğer insanlara biz faydalı olabilirsek para ikinci konu, o zaten kendiliğinden gelir yani.
Ee, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, keyifli bir işiniz var sanıyorum.
Evet, çok keyifli, çok severek yapıyoruz bu işimizi.
Severek yapıyorsunuz. yüz seksen tane eşeğin bakımıyla uğraşıyorsunuz burada.
Tabii tabii yüz seksen tane, evet.
Zor mu?
Hayır, çok e, bilakis çok kolay.
Kolay.
Evet, keyifli, muhteşem.
Keyifli. Neler yapıyorsunuz mesela gün içerisinde?
Gün içerisinde işte e, bunlar saatler, belirli saatleri var. Samanını veriyoruz, arpasını veriyoruz.
Eşeklerin yemini verirken bir de düdük çalıyorsunuz.
Evet, düdük çalıyoruz.
Düdüğü duyan eşekler de koşa koşa geliyorlar. Nasıl oluyor bu?
Şimdi <laughs> düdüğü e, duyan eşekler yemlerin döküldüğünü anlıyorlar.
Siz demek ki hep yem verirken hep düdük çalarak mı alıştırdınız?
Tabii muhakkak muhakkak öyle alıştırdık. Ve bu komutu duyduklarında, ses duyduklarında yani hazır olduklarını sanıyorlar yemlerinin. <laughs> Yem, evet, e, geliyorlar hemen.
Hemen geliyorlar. Biz mesela eşekleri inatçı bilirdik. İnatçılar mı?
Bazı <laughs> bazıları biraz şimdi yem yerken e, yanlarına fazla sokulduğu zaman te- tepki yapıyorlar.
Hı hı.
Kesinlikle eşek çiftliği ve eşek çiftçiliği inek çiftçiliğine veya başka bir e, hayvan çiftçiliğine alternatif de değil, muadil de değil. Bunu ayrı bir sektör olarak kabul etmek lazım. Ancak yatırım maliyeti olarak düşünecek olursak eğer, Bizim buradaki çiftçi, çiftliğimizin yatırımı çok e, büyük paralara mal oldu bize. Çünkü biz e, yüksek bir e, mevkide rüzgarlara açık bir alanda yatırımı yaptık. O rüzgarları kesmemiz gerekiyordu. Rüzgar panelleri, beton paneller yaptık. E, onların dışında e, elektrik getirmesi, su havuzları yapması falan hepsi maliyetimizi artırdı bizim. Ancak e, normal şartlar altında eşek çiftliği açmak için maliyet tabii ki inek çiftliğine nazaran çok daha düşük. Arpası, otu, e, samanı e, ortalama hayvan başına iki lira işletme maliyetleri haricinde giderleri var hayvanların.
Günde iki liraya bir eşek doyuyor.
Evet, evet doyuyor, öyle diyebiliriz.
Tabii bir de sütünün kıymeti çok önemli.
Evet,
İnek sütü ortalama seksen kuruşla bir lira arasında fiyat bulurken eşek sütünün bir litresi yurt dışında kaç paraya elde ediliyor?
evet. Yurt dışında e, yaklaşık otuz beş euro ile elli beş euro arasında değişen fiyatlar var internette. Tabii ki bunu ürüne çevirdiğiniz zaman fiyat değişiyor. E, çiğ süt olarak sattığınız zaman fiyat bu civarda seyrediyor. Net olarak söyleyecek olursak eğer bundan üç beş yıl sonra bu sektör oturduğunda bu karlı bir sektör olacaktır.
Netice itibariyle yepyeni bir sektör. Türkiye için oldukça yeni bir sektör.
Evet.
Burası bir ilk. E, tabii ilkler biraz zorlanır ama eğer bu dediğiniz rakamlara satıldığı takdirde eşeğin sütü oldukça para kazandıran bir sektör olacak değil mi efendim?
Evet. Evet. Olacak inşallah, umuyoruz. Bu sırf bizim çiftliğimiz için değil. Bu e, Türkiye ekonomisi için de çok faydalı olacak diye umuyoruz. Eğer bizim gibi yirmi tane otuz tane daha çiftlik olursa önümüzdeki beş on yıl içerisinde gerçekten çevre köylüye de, yani burada sırf çalıştırdığımız personelle kalmayarak köylünün de kendi evinde para kazanmasını sağlamak istiyoruz.
Türkiye'nin ilk eşek çiftliğini kurdunuz. Büyük bir yatırım yaptınız. Aslında bunların hepsi eşeğin sütünü elde edebilmek için.
Evet.
Peki e, yasal prosedürleri aştığınızda ve üretime başladığınızda o süt ne işe yarayacak?
Eşek zaten işin e, anahtar sorusu bu, kilit soru bu. Yani bu e, sütün faydası hakikaten sayılamayacak kadar fazla. Yani şu anda üç beş dakikada sayabileceklerim çok daha e, yetersiz kalacaktır. Ancak şöyle söyleyebilirim. Bu süt e, bağışıklık sistemini çok e, önemli oranda destekleyen protein molekülleri, proteinler içeriyor. Bu proteinler, immünoglobulin dediğimiz bu proteinler diğer sütlerde çok daha az. Ve e, protein e, oranı olarak baktığımız zaman da anne sütüne en yakın süt eşek sütü ve kısrak sütü. E, bu nedenle e, Hem bağışıklığı desteklemesi nedeniyle hem de anne sütüne bu oranda yakın olması nedeniyle yeni doğanlarda, özellikle erken doğanlar, doğan çocuklarda, bebeklerde, anne sütünü alamayanlarda, anne sütü olmayanlarda tercih edilen bir süt. Aynı zamanda yaşlılarda, e, bağışıklık sisteminin destek gerektirdiği durumlarda, kişilerde, hastalarda eşek sütü çok kıymetli bir süt. Bunun dışında e, içerdiği vitaminlere baktığımız zaman mesela C vitamini inek sütünde bulunan C vitaminin altmış misli. E vitamini çok yüksek oranda bulunuyor. Yağ asitlerine baktığımız zaman yağdan düşük bir süt olmasına rağmen omega üç ve omega altı miktarı eşek sütünde çok fazla. Yani neredeyse balık yağıyla kıyaslanacak derecede fazla. Bütün bunlar eşek sütünün bir yaşlanmayı geciktirici, antioksidan ve anti-aging özelliklerini ortaya koyuyor. Tabii bu da kozmetik alanda kullanımında faydalı oluyor.
Tabii bu saydığınız etkenler eşek sütünü değerli kılıyor.
Evet.
Tabii bir de mesela şöyle bir şey var. İnek sütünden peynir oluyor.
Evet.
Eşek sütünden oluyor mu efendim?
Eşek sütünden de yapan yapıyor. Yani <laughs> internette bunun fiyatını gördük. Bir litresini bin dolara satıyorlarmış. Ama bu çok doğru bir şey değil diye düşünüyorum. Çünkü evet, bin dolar.
Bin dolar mı?
Bir kilosu.
Bir kiloluk, bir kiloluk eşek sütünden yapılan peynir.
Çünkü on iki, on iki litre sütten ancak bir kilo süt elde, e, peynir elde edilebiliyormuş. E, böyle olunca da tabii ki sütün değerinden dolayı peynirin de değeri çok yüksek oluyor.
Yani bir kalıp.
Ama ne kadar lezzetlidir, ne kadar e, yenir onu bilemiyorum açıkçası.
Bütün bu e, yasal süreç bittikten sonra e, burada eşek sütü üretilmeye başlandıktan sonra bu işten iyi paralar kazanmak mümkün mü?
Evet. Bu işten iyi para kazanmak için bir kere e, çok yüksek standartlarınız olması lazım. Çünkü bu süt serifiye olarak e, üretilmesi ve kullanım, kullanılması gereken bir süt. Serifiye dediğimiz zaman eşeğin memesinden çıktığı haliyle steril, mikropsuz, temiz ve çiğ olarak kullanılmasından bahsediyoruz. Bunun standartları çok yüksek. Yani e, öyle her sağan veya el her elle sağım, her makineyle sağım bunu sağlayamıyor. Bu standartları oturttuktan sonra, sürü sağım teknik, e, sürü yönetim tekniklerini oturttuktan sonra karlı bir iş olduğunu söylemek mümkün tabii ki, kesinlikle.
Türkiye için yepyeni bir sektör olan ve değeri altınla yarışan eşek sütü üretimi hem köylülere hem de yatırımcılara yepyeni bir iş kapısı açacağa benziyor. Bu işte para var. Birbirinden ilginç yatırım fırsatlarını araştırmaya devam edecek. Hoşça kalın.